Balıkları çek. Hamsiye bak hamsiye. Karadeniz hamsi bu. Yanıyor yanıyor. Burada keselim yeter. <laughs> İyi balık, iyi balık, taze balık.
Merhaba, ben Selçuk. Yaklaşık 12-13 seneden beri Katlı Pazar'da, balık pazarında esnaflık yapıyorum. Eylül'ün biriyle Allah'ın izniyle açlık sezonu ama biraz beklentinin altında oldu. Palamutçuluk yok ama genellikle hamsi, istavrit, mezgit, uskumru balığı çoğunlukta. Fiyatlar uygun. Vatandaşın alabileceği kapasitede fiyatlar. 100 lirayla başladık. Şu anda 200 lira gibi bir fiyat birimiyle satıyoruz ama bu zamanla akşam pazarı olasılığı düşüyor. Ama dediğim gibi bu sene Allah'ın izniyle bol bol hamsi, Ekim'in ortalarından ya da sonlarına doğru da palamutçulukta devam eder diye düşünüyoruz.
Peki fiyatlar nasıl şu anda?
Vallahi şu anda fiyatlar çok normal. Biz de bu kadar hani uygun beklemiyorduk fiyatları ama fiyatlar hamsi 100, 150, 200 arasında değişiyor.
Hamsi ne kadar?
Günü gününe değişiyor. O da havalardan dolayı. Bol olduğu zaman ucuz oluyor, az olduğu zaman da pahalı oluyor.
Peki vatandaşlar nasıl buluyor fiyatları?
Vatandaşların fiyat konusunda biraz sıkıntılı. Herkes tabii ucuz almak istiyor. Olmuyor. İnsanlar bir kilo alacağına yarım kilo alıyor. Bir özlemle var tabii. Daha hamsi alamayan çok kişi var. Fiyatların düşmesini o yüzden biz de istiyoruz.
Balığın faydalarından bize kısaca bahseder misin abi?
Vallahi çok güzel benim bir dedemin atasözü vardır. Balık girmeyen eve doktor girer diye. Balık her zaman sağlıktır. Hiçbir zaman analiz edilmemiş, Allah'ın doğal suyuyla tanışmış, direkt sofralara giren bir lezzet. Öyle söyleyeyim. Anne sütü kadar temiz.
Peki bayat balığı nasıl anlar vatandaşlar?
Bayat balığı gözünden, kulağından, zaten duruşundan anlar. Ben şimdi şöyle göstereyim. Şöyle. Bayat balık böyle olmaz yani. Bu cam gibi hamsi. Renginden anlaşılıyor zaten. Bayat balıkta böyle oynayamazsın. Patlar, karınları patlar.
Renginden ve canlılığından anlarlar hemen.
Her türlü, her türlü anlaşılır canlı hamsi. Gözünden, renginden anlaşılır.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.